Şifa verdiği organa benzeyen yiyecekler. Beynimiz hangi yiyeceğe benziyor? Beynimiz cevize benziyor. Gümüş iyonuna ihtiyaç duyan tek organımız olan beyin, bunu yalnızca meyve olarak cevizden karşılayabiliyor. Beyin sağlığını korumak için günde 2-3 adet ceviz tüketmelisiniz. Kalbimiz hangi yiyeceğe benziyor? Kalbimiz domatese benziyor. Domates içerdiği likopen sayesinde özellikle kalp sağlığı üzerinde etkili bir antioksidan deposudur. Kalp sağlığınız için domatesi sofranızdan eksik etmeyin. Akciğerlerimiz hangi yiyeceğe benziyor? Akciğerlerimiz üzüme benziyor. Kan yapıcı özelliğiyle bilinen üzüm, oksijen taşıyarak akciğere adeta hayat verir. Üzüm özellikle sigara içenlerin tüketmesi gereken bir meyvedir. Gözümüz hangi yiyeceğe benziyor? Gözümüz havuca benziyor. Havuç içeriğindeki A ve E vitamini, beta karoten ve lutein sayesinde gözlere iyi gelir. Havuç tüketerek göz sağlığınızı koruyun. Kulağımız hangi yiyeceğe benziyor? Kulağımız mantara benziyor. Beyaz mantar içerdiği D vitamini sayesinde duyma kaybını engelliyor. Kulaklarınızı güçlendirmek istiyorsanız mutlaka mantar tüketin. Böbreklerimiz hangi yiyeceğe benziyor? Böbreğimiz fasulyeye benziyor. Bol miktarda lif içeren fasulye böbrekleri güçlendirir ve böbrekte oluşan kumun düşürülmesine yardımcı olur. Antioksidan özellikteki kuru fasulyeyi böbrek sağlığınız için mutlaka tüketin. Pankreas hangi yiyeceğe benziyor? Pankreas tatlı patatese benziyor. İçerdiği yüksek miktarda B6 ve A vitamini sayesinde kan basıncını düzenleyip pankreası rahatlatan tatlı patates, pankreas kanserinin büyümesini engeller. Salgı bezlerinden ve sindirimden sorumlu olan pankreasın sağlığı için tatlı patates tüketmeyi ihmal etmeyin. Midemiz hangi yiyeceğe benziyor? Midemiz zencefile benziyor. Mide başta olmak üzere tüm sindirim sistemi üzerinde etkili olan zencefil, çok eski zamanlardan beri mide bulantısını önlemek için kullanılıyor. Mide sağlığınızı korumak için yaygın olarak çay formunda kullanılan zencefili tüketmeyi ihmal etmeyin. Göğüsler hangi yiyeceğe benziyor?
Göğüsler greyfurt'a benziyor. Greyfurt içeriğindeki limonoid sayesinde göğüs kanserine karşı koruyucu etkisi olan tek meyvedir. Göğüs kanserine yakalanma riskini azaltmak istiyorsanız greyfurt tüketin. Rahim hangi yiyeceğe benziyor? Rahim avokadoya benziyor. Avokado rahim ağzı kanserinin engellenmesine yardımcı olurken hormonların dengelenmesini sağlıyor. Ayrıca avokadonun yenilebilecek hale gelmesi için 9 ay geçmesi gerekiyor. En güçlü antioksidanlardan biri olan avokadoyu daha sık tüketmenizde fayda var. Kemikler hangi yiyeceğe benziyor? Kemiklerimiz kereviz sapına benziyor. Kereviz yüksek miktarda sodyum, silisyum içerir ve tüm iskelet yapısını güçlendirir. Kemik hastalıklarının tedavisi ve ileride olabilecek kemik erimesini önlemek için kereviz tüketmeyi ihmal etmeyin. Hücrelerimiz hangi yiyeceğe benziyor? Hücrelerimiz soğana benziyor. Soğan tüketmek hücrelerin yapısını bozan toksik maddelerin vücuttan atılmasını sağlıyor. Her gün soğan tüketen insanlar hücrelerin yapısını bozan maddeleri vücutlarından rahatlıkla atabiliyor. Spermler hangi yiyeceğe benziyor? Spermler soya filizlerine benziyor. E vitamini ve çinko yönünden zengin soya filizleri sperm sayısını ve sperm hareketliliğini arttırıyor. Çinko ve sağlıklı yağlarla yüklü soya filizleri erkek üreme sistemi için hayati önem taşıyor. Kanser hücreleri hangi yiyeceğe benziyor? Kanser hücreleri Brüksel lahanasına benziyor. Lif, C vitamini, beta karoten ve indol adı verilen nitrojen bileşenleriyle yüklü Brüksel lahanası kanser riskini azaltıyor. Düzenli Brüksel lahanası tüketmek vücudumuzu kansere karşı dirençli hale getiriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Şifa Bul videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.